Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda gel komutu nasıl öğretilir bunu göstereceğim sizlere. Pikachu tanıştırayım. Henüz gel komutunu bilmiyor. Diğer kuşum Cino gel komutunu biliyor. Videolarda da görmüşsünüzdür zaten. Ee, kanalımı takip etmeyi unutmayın. Yorumlarda fikirlerinizi belirtin. Size tavsiye vermeye de çalışırım. Bildiğim bir konu olursa. Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim. Temel şeyimiz ödül. Ödülünüz bir marul olabilir, dalları olabilir, elma olabilir, kuşların yiyeceği bir meyve sebze olabilir. Ben marul ve dalları kullanacağım. Ödülü değiştireceğim. Ee, onun dışında başka, bu eğitim sadece muhabbet kuşlarına geçerli değildir. Yani sultan papağanı, Pakistan papağanı gibi kuşlara da geçerlidir. Öncelikle kuşunuzun arasında, sizinle kuşunuzun arasında bir güven olması lazım. Bunu söylemek istiyorum. Başlamadan önce bir de çok fazla dikkatini dağıtacak şeyler olmasın yanında. Mesela oyuncağı gibi bir şey olmasın yanında. Ya oyuncaklarını yanından alın ki dikkati dağılmasın ya da sürekli uğraştığı bir şey varsa dikkati dağılmasın. Siz şık diye çağırırsınız, onunla <laughs> oynamaya devam eder. Daha çok zorlanırsınız eğitim sürecinde. Şimdi kendinize bir şey belirleyin. Şöyle tutunca mı gelecek kolunuzu? Yoksa şıklatınca mı gelecek? Islık çalınca mı gelecek elinize? Bunu bir belirleyin kendinize. Ben şıklatmayı kullanıyorum. Neden? Islık çalmayı çok beceremiyorum. Bir nedeni de bu. Böyle normal göstermeyi niye kullanmıyorum? Pek içime sinmiyor. Öyle yapmıştım. Cino da pek işe yaramamıştı. Şimdi ilk ödülümüz olan marulla başlayacağım. İştahlı Pikachu kızımız başlıyor yemeğe ama ödülümüz o. Sadece böyle yemeyeceğiz. Ve videomuz tam gaz devam ediyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Öncelikle yakın mesafeden başlayacağız. E, e, mesela böyle tüylerini düzeltiyorsa bir bekleyin. Tüylerini düzeltsin. Öyle eğitime başlayın. Şimdi yakın mesafe şıklattım. Hop geldi. Atla bakalım dedim. Verdim marulumu.
Birazcık yemesini bekliyorum. Alıyorum marulu. Hop, bir tık daha uzaklaştım. Atla. Aferin sana. Verdim marulumu. Dediğim gibi bu kadar çabuk olması tekrar yapmamız. Yoksa tekrar yapmasaydık video çok uzun sürerdi. Siz de sıkılırdınız. Sizin kuşunuz ilk şıklattığınızda tabii ki gelmeyecek. Şunu yapacaksınız ona. Hop, böyle kaçarsa gelince vereceksiniz. Bunu uzaklaştıra uzaklaştıra birkaç kez yaptığınızda Pikachu gibi gelecek zaten. Dediğim gibi çok tekrar yapmadım, hatta <laughs> neredeyse hiç tekrar yapmadım. Çabuk öğreniyorlar. Ben size söyleyeyim yani. Sen hiç zahmet etme, ben kaşıyabilirim. Şıklattım. Şıklattım. Şu an kendini düzelttiği için gelmedi. Umarım gelirsin. Ve geldi. Hop, atla atla. Ödülümüz veriyorum. Siz böyle atlatmadan verin ödülünü. Benim elimde telefon olduğu için bir yandan çektiğim için çok zor oluyor. Yalnız o da ay <laughs> oradaki şeyi almadan durmayacaktı. Yere düştü bir parçası. Düzeltelim onu. Yemesini bekliyoruz. Hop, biraz daha uzaklaştım. Şıklattım. Şu an ağzında bir şey var olduğu için ilgilenmiyor. Dediğim gibi etkenleri kaldırın. E, bunun gibi etkenler de olacak illaki. Aferin sana, atla. Hop. Zaten artık marulu beklemeye başladı. Hiç ıı, şey yapmadı çevresine. Şimdi hop. Gel bakalım. Böyle yapabilir kuşunuz ilk başta. Aferin sana. Hop, atla. Şu an Cino olsaydı masanın üstüne koyduğum için marulu doğru masanın üstüne marulu yemeye gidecekti. Cino çözüm odaklı bir çocuk. Daha zeki. <laughs> Pişt, aa yeter ama. Kolum ağrıdı. Hemen el değiştiriyoruz. Tam bekleyeceğiz ya da marulla dikkatini dağıtacağız. Ay, şıklamadı. Diğer elim daha iyi. Diğer elime geçeceğim. Evet, aferin sana. Atla. Geldi marul. Ödül değişimi siz de yapın. Ödülleri değiştirin ki daha çok motive olsun. Şimdi biraz daha uzaklaşacağım. Hem de marulla beraber uzaklaşacağım. <laughs> Marulu yere koyacağım bu sefer. Ki orada dikkati dağılmasın. Aferin sana. Geç bakalım dizime. Dizime geç.
Bu eğitimleri ben kendim oluşturuyorum. Bu da bilginiz olsun. Bunun birkaç aşaması var, tamam böyleymiş deyip de videodan ayrılmayın. Çünkü tam olmaz. Şimdiden söyleyeyim. Şimdi direkt atlamaya odaklı olduğu için kuşumuz şöyle mesafemizi arttırıyoruz. Şimdi tüylerini düzeltmesini bekleyeceğim ki bir dahakine tüylerini düzeltmesin artık bekleyeceğim. Videodan ayrılmayın. Bunu da söylemek istiyorum. Çünkü birkaç aşamamız daha var. Uzaklaştır aşaması değil sadece. Tek odak telefon üstüne geldi. En sevmediğim şey videolarda. Şimdi tekrar çağırıyorum. <laughs> Gelmiyor. Yaşarsınız böyle şeyler. Ama sabretmek lazım. Sabır en büyük şey. Geç bakalım. Geçer misin? Hı. Tamamdır. Sinirlenmeyin. Ses tonunuzu çok yükseltmeyin. Benim ses tonum neden yüksek? Size <laughs> duyurabilmek için. Yoksa onun dışında farklı, yani kuşa kızmayın. Bunu söylemek istiyorum. Tekrar <laughs> biraz daha uzaklaşacağım. Yer değiştirin, oda değiştirin bir de ama diğer aşamalarda değiştirin. Geç bakalım. Geç bakayım. Geçmezsen yok mu marul. <laughs> Evet, veriyoruz marulunu. Şimdi bir tık mesela bu konumdan yaptım ya hep düzlemesine. Şimdi farklı bir düzlemde yapacağım. Mantık aslında aynı gibi ama birkaç aşamamız var. Sadece o kadar. Siz kafes üstüne koyabilirsiniz, koltuk üstüne koyabilirsiniz. Ka- değiştirin. Koltuğun üstüne ise kafesin üstünde yapın azıcık. Ya hep konumunun aynı olmayacağını anlaması lazım kuşumuzun. Ve daha çok uzaklaştım. Aramızda şöyle bir mesafe. Şıklattım. Aferin sana. Geç bakalım. Ya artık dizime geçeceksin. Bu böyle sürecek. Bu video diğer videolardan biraz daha uzun olacak eminim. Kanalımı takip ederseniz de çok sevinirim. Bu sıralarda bir takipçi azalması oldu. Neden video atmıyorum bazen? Şöyle söyleyeyim. Çoğunuzun aklında bu soru olduğunu biliyorum. Öyle, o yüzden açıklıyorum. İçerik bulamıyorum. Ya kötü bir içerik paylaşınca da zaten ilginizi çekmiyor. Çok da şey olmuyor. Ama baktım hiç bulamadım birkaç gündür. Mecbur kötü içerik paylaşıyorum.
Şimdi ne yap- nasıl yapacağız? Kuşumuzu nasıl göndereceğiz? Oraya mı yürüyeceğiz? Ben bunun bir taktiğini buldum. Atacağım. Kolunuzu hareket ettirdiğiniz zaman yukarı doğru bu şu hareketi yaptığınız zaman kuşunuz zaten uçacaktır. Büyük ihtimalle kafesinin üstüne veya koltuğun üstüne uçar. Çünkü ne zamandır orada. Evet. Artık çözdü bence işi. Çabucak geçiyor. İlk baştakilere nazaran. Şu an maruldan sıkıldı mı? Evet. Maruldan sıkıldı gibi bir görüntümüz var. Sadece eğitim için gelmiş olduğunu düşünmüyorum. Evet, yemeye başladı ama hafif sıkıldı. Ya bu süreçte kuşunuzu eğlendirmeniz lazım. Bunu sıkıcı bir sürece e, dönüştürmemeniz lazım. Evet, attım <laughs> geldi. Böyle şeyler de yaşarsınız. Sadece atmakla olmuyor. Böyle kibarca koymanız da gerekiyor. Şu an bir anda bayağı açtım mesafeyi. Yine bekliyorum. Çok fazla açtım. Ama olsun. Ona yaklaşırsam hep bu taktiği <laughs> uygulayacaktır. Onun da kendine göre taktikleri olacaktır. Oluşturacaktır. Marul al bakalım. Ya daha demin hafif sıkıldığı gibi tekrar yemeye başladı. Ama bir süre sonra ödülümüzü değiştireceğiz. Cino'da ben hep dalları normal yeminden de kullanabilirsiniz. Kuşu aç bırakma vesaire gibi bir şeyler yapıyor bazıları. Öyle bir şey yapmayın arkadaşlar. Bu eğitim olmaz. Ee, galiba hiçbir sildim. Şu an bayağı uzaklaştım. Siz fark etmiyor olabilirsiniz ama ben uzaklaşıyorum bir iki adım. Videoyu durdurup bazen. Geç bakalım. Bu süreci böyle uzaklaşa uzaklaşa yapacaksınız. Şimdi şey göstereceğim. Sürecin son kısmı. Burası çok önemli. Ayakta yapacağız. Ya siz eğilmeyin. Şimdi bu var. Zaten geliyorum. Gelince de verecek şeyi var. Bu bilinci de her geldiğinde vermeyin. Kendi kendine gelsin, birkaç kere geri koyun. Bu bilinci de atlatırsınız böyle. Şu an en uzak noktaya geçtim. Salondayız zaten. O yüzden uzak noktamız biraz daha fazla oluyor. Marulunu vereceğim. Şimdi ödül değiştireceğiz. Dallara geçeceğiz. Dikkat dağıtıcı cisimler koyacağız. Odaklanmayı sağlayacağız. Bugünkü ödülümüz, <laughs> ikinci ödülümüz dalları. Zaten dalları seviyor. Ama parçalayarak yiyor. Birazcık sıkıntımız o. Dalları olunca iş birazcık karışıyor. Şimdi dikkat dağıtıcı cisimler yapacağız.
Şöyle bir boncuklu bilekliğim var. Evet, dikkat dağıtıcı cisimimiz bu. Geçer misin artık şuraya? Oyuna başlayacak. Onun oyuna başlamasını sağlayacağım ki dikkati dağılsın. Yani normalde zamanda da böyle çağırabilirim ama beni bırakır mısın artık? Kafesinin üstüne koyacağım. Aşağı düşerse yapacak bir şey yok. Oyuna başla. Bekleyeceğim. Ve kuş kafese girdi. Oyunumuza başladı. En uzak noktaya geçiyorum. Değil, demeyeceğim. En uzağa geçmeyeceğim. Bir tık daha, of dalları düştü. Bir tık daha uzağa geçeceğim. <laughs> Elimi direkt şıklatmadan geldi. Baktı, kolumu o pozisyona getirdim. Artık kendisi de çözdü zaten. Geç bakalım. Aferin sana. Salonu süpürmek zorunda kalacağım bu videodan sonra. Bir like'ınızı, yorumunuzu alırım. Bu arada yorum yaparsanız çok sevinirim. Sizin yorumlarınızı okumayı çünkü çok seviyorum. Şimdi tekrar yapacağım. Uzaklaştım. Dikkat dağıtıcı cisim şeyini artık atlattı zaten. Dikkat dağıtıcı cisimleri atlattığına göre biraz daha bekleyeceğim. Şşt. Arada böyle sesler çıkartarak daha çok dikkatini çekebilirsiniz. Birazcık bekleyeceğim, sabredeceğim. Şimdi videoyu bu şekilde durduracağım arkadaşlar. Biz Kankişkom'la anlattığım gibi tekrarlarımızı yapacağız. Şu an sıcakladı. Kanatlarını özen açıyor. Tekrarlarımızı yapacağız. Ve videoyu tekrar başlatacağım. Eğitimi öğrenmiş halinde göreceksiniz. Ama bunu siz tekrar tekrar tekrarlayın. Bir günde öğrenilir mi? Evet, öğrenilir. Bu tarz bir eğitim bu. Pratikleştirin bunu. Yatıyorsunuz. <laughs> Diyelim ki hop şıklattım geldi. Şey, farklı pozisyonlar deneyin mesela. Koltuğa oturup çağırın. Yere oturup çağırın. O şekilde deneyin. Ya farklı yerlerde farklı pozisyonlarda deneyin ki daha iyi olsun, gelişsin. Bu eğitimi dışarıda yapabilir miyim diye kafanıza soru işaretleri olduğunu biliyorum. Ben güvenmiyorum <laughs> açıkçası kuşlarıma. Ama tasmanız varken tabii ki yapabilirsiniz. Dikkat dağıtıcı, dışarıda yapmayı düşünüyorsanız da dikkat dağıtıcı etkenler şeyine çok fazla çalışmanız gerekiyor. Ama ben güvenmiyorum. Açıkçası sizin de <laughs> güvenmenizi tavsiye etmiyorum. Tasmasız. Ki tasma takınca da benim diğer kuşuma taktım. Buna hiç takmadım. Benim diğer kuşum top gibi yuvarlanıyor. Çok uzattım. Ee, bu arada. Kusura bakmayın. Şimdi biz tekrarlayacağız. Ve size göstereceğiz. Videonun sonunda da birkaç bilgi vereceğim. Bir yere ayrılmayın. Beklemede kalın. Bu da eğitimimizin videoyu durdurduktan sonra biraz daha tekrar etmiş hali. Tam bitmiş hali değil. Dur, videoyu durdurma sürem uzun olmadığı için size bu şekilde göstereceğim.
Eğer kanalımı takip etmiyorsanız takip edin ki bunun son halini short videosu olarak, hatta yavaşlatarak size göstereceğim. Arkadaşlar şimdi gösterelim. Şu kadar mesafeye geleceğim. <laughs> Çok zorlamak istemiyorum. Tabii hemen geldiği için onu geri göndermek istiyorum. Geri gitmiyor. Sizi çok sıkmamak için video kısa tutuyorum bu arada. Daha uzun video isterseniz daha ayrıntılı videolar çekebilirim sizlere bu konu hakkında. Dino ile parka video gitmesi gelecek mi? Evet, gelecek. Ee, kısa süre sonra gelecek. Belki maksimum iki hafta diyebilirim bu süreye. Eğitimimizin tekrarlanmış, biraz daha tekrarlanmış hali bu şekilde. Kuşum zaten bu şekilde sıcakladı, ağzını kapatıp açmaya başlayınca birazcık ara vermenizi tavsiye ediyorum. Evet, kuşunuz yapıyor ama yoruluyor ve sıcaklıyor. Malum yaz ayındayız. Kış ayında olsanız da bunu yapacaktır. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanalı takip etmeyi unutmayın. Bay bay.